Tekrar merhaba arkadaşlar. Bildirmece, buldurmaca egzersizlerimize devam ediyoruz. Hem çok tatlı egzersizler hem de arkadaşlar burada size bir şeyi buldurduğu an başka bir şeye de hizmet ediyor. Ben burada demişim ya, paragrafta sırasıyla kara, kira, uy seslerini arayınız. Amaç göz hızını artırmak. Siz amacın sadece göz hızını artırmak olduğuna inanıyor musunuz? Öyle değil zaten arkadaşlar. Amaç sadece bu değil. Burada ÖSYM'nin bir tane soru tarzı var ve genellikle aslında ÖSYM'nin bütün soruları size bir şeyi buldurmaya yönelik çalışıyor. Yani size parçada yukarıda bir metin veriyor, aşağıda onunla alakalı beş tane şık veriyor. Soru kalıbında da yapılabilir, bulunabilir, bulunamaz, ulaşılabilir, ulaşılamaz gibi altı çizili ifadelerle de size katmerli bir şekilde hızlıca bir şey bulmanızı istiyor. Çok konsantre metinlerde. Konsantre metin dediğimiz şey ne arkadaşlar? Çok yoğun olan, yani kısa, basit gibi görünen fakat içeriği çok yoğun olan metinlere konsantre metin diyoruz. Son yıllarda ÖSYM artık o kadar çok uzun soru sordu ki, o kadar çok soruları uzattı ki bu konsantre e, metinleri sorduğu zaman başta böyle bir görünce mutlu oluyorsunuz. Sonra içine düşünce ya diyorsunuz keşke uzun bir soru olsa da cevabı kendi içinde olsa. Dolayısıyla arkadaşlar bu tarz metinlere hazırlık yapabilmeniz için gözünüzün sadece hızlı olması gerekmiyor. Biz başta ne konuşmuştuk? Hızlı okumak değil, anlayarak hızlı okumak. Dolayısıyla arkadaşlar anlayarak hızlı okuyabilmek için bu tarz sorularla, bu tarz etkinliklerle baş edeceğiz, mücadele edeceğiz. Hemen şimdi ekranıma gelin beraber bakalım. Tahtada gördüğünüz iki üç tane cümlede bu minik paragrafta anlamlı kelimeleri buluyorsunuz. Nasıl yapacaksınız arkadaşlar? Kelimeyi zaten gözünüz seçecek ya. Siz sadece sayın. Gördüğünüz an bir, iki, üç, dört. Yani bulun, rakamlayın. Orada yani zihninizde bir tasnif edin. Sonra geçin. Bir dakikanın sonunda zaten ben ne yapacağım? iki dakika süre vereceğim size. Bir dakika için sürem başladı.
Bir dakika yapanlar kaç tane buldunuz arkadaşlar? Şimdi kaç tane bulduysanız bakın bakalım doğru mu buldunuz, yanlış mı buldunuz? Onları teyit etmek için iki dakika daha vereceğim size. iki dakika için süremiz başladı. Bu tatlış minnoş egzersizimden sonra arkadaşlar şimdi aynı şeyi bir sonraki egzersizde sadece harflerle değil rakamlarla da yapalım. Ee, yani şimdi şöyle, niye benzer egzersizi farklı semboller üzerinden göstermeyi seçtim? Çünkü arkadaşlar biliyorsunuz e, sözel dersler okuduğunu anlama, anlamlandırma, beynin sağ lobuyla alakalı. Fakat analitik, çözümleme, Bir şeyi çözüme kavuşturma, sayısal veriler daha çok beynin sol lobuyla alakalı. Dolayısıyla her iki tarafı biz çalıştırıyoruz ya ilk günden beri. İkisine de hizmet edelim, çok ayrım yapmayalım diye benzeri bir egzersizi sayılar üzerinden hazırladım size. Peki arkadaşlar, sizce bu sayılar rastgele seçilen sayılar mı? Beni artık azıcık tanıyorsanız bu sayıların rastgele olmadığını biliyorsunuzdur. Bu sayıların arkadaşlar hemen okuyayım size. üç, dokuz, sekiz, bir, bir, yedi, dokuz, bir, sekiz. Numerolojik olarak bir değeri var arkadaşlar. Ne olduğunu söylemeyeceğim. Ee, bu da size ödev olsun. Merak edenler girip bakabilir bu sayıların değerine, anlamına. Sonra beraber e, bunu aramızda yorumlarda konuşabiliriz, muhabbet edebiliriz. E, numerolojiye tabii ki inanmıyorum. Bana sadece ilginç ve değişik geliyor. Ve arkadaşlar bu tarz e, eğitimlerde gerçekten dikkat çekici oluyor. Daha manalı bir şey varsa böyle bir beynimizde bir alt metin oluşturup bunları da hayatımıza katmamız gerekiyor diye düşünüyorum. Bazılarına garip gelebilir ama yani aynı anda tabii ki birçok şeye inanıyoruz arkadaşlar. Şimdi hemen ekrandaki rakamlardan size ne yapacağım? Önce bir dakika vereceğim. Akabinde iki dakika vereceğim. bir dakika için süremiz başladı. Bu egzersiz çok basit gibi görünebilir arkadaşlar fakat beyninizin sınıflandırma becerisi var mı? Ee, bir şeyi tasnif etti mi? Hemen yukarıda gördüğü rakamı anlamlandırdı mı? Ya da görsel hafızanız ne kadar iyi? Çünkü arkadaşlar bu egzersiz aynı zamanda ne yapıyor? Görsel hafızanızın nasıl olduğuna, kelimeleri e, ya da rakamları, sembolleri şak diye görüp görmediğine de hizmet ediyor. Dolayısıyla aslında çok basit gibi görünen birçok şeye aynı anda hizmet ediyor. Siz de ne yapıyorsunuz? Bunu iki dakika boyunca görmeye devam ediyorsunuz.
Sonraki egzersize hemen geçiyorum. Şimdi tahtamda bunu sabitliyorum arkadaşlar. Çok fazla N harfine maruz bırakmışım bizi. Neden? Çünkü biliyorsunuz N ve M arasında çok bir fark yok. Siz ne yapacaksınız? Tabii ki e, bunları arayacaksınız. Şimdi bunları aramadan önce de size başka bir şey anlatayım arkadaşlar bu egzersizden önce. E, özellikle bu egzersizi kitap üzerinden kendiniz yapabilirsiniz. Hani bizim alfabemizde yirmi dokuz harf var ya arkadaşlar. yirmi dokuz harfin her bir harfini her gün kitaptan bulabilirsiniz. Hangi kitaptan? Tabii ki okuduğunuz ders kitaplarından değil arkadaşlar. Ee, ÖSYM'nin seveceği bir metinden, bir okuma kitabından ya da elinizde olan bir romandan da yapabilirsiniz. Herhangi bir kitaptan da yapabilirsiniz. Yapmanız gereken şey arkadaşlar bir sayfayı açmak, sayfanın içinde A harfini aramak. Bir sayfada kaç tane A var? Ya da işte ertesi gün B harfi, ertesi gün C harfi, bunları bulmak arkadaşlar. Bundan, bundan ziyade de şöyle bir şey var. Mesela Türkçe'de iki tane sessiz harf yan yana çok gelmiyor. Gelen kelimelerde genellikle Türkçe olmuyor. Bunu da bulabilirsiniz. Yani bunu yapmak istiyorsanız bunu da bulabilirsiniz. Bence çok mantıklı. Ben genellikle sınıfta bunu yaptığım zaman daha keyifli oluyor. Daha erken çabuk bulunuyor. Çünkü Zaten Türkçe olan kelimelerde her hecede mutlaka bir sesli harfimiz oluyor ya. Her satırda zaten A, A, I, I, O, Ü, E seslerini bulabiliyorsunuz ama iki tane sessiz harfi çok bulamıyorsunuz. O yüzden bununla başlayabilirsiniz. O yüzden mesela egzersiz seksen ikiyi geçtim, seksen birde kaldım arkadaşlar. Size hemen şunu yaptırayım. Hemen bir kitap alıp geliyorsunuz. Bakayım benim masamda kendi kitabım var. Bir egzersiz kitabım olsa onu açardım size. Beraber yapardık. Ama bunu size ödev veriyorum arkadaşlar. Hemen bir kitap alıp geliyorsunuz. Beni durduruyorsunuz. Bir dakika boyunca, gerçi süre de vermenize gerek yok ama süre de verebilirsiniz. Bir dakika boyunca bir sayfada iki tane ünsüz harf buluyorsunuz. Yan yana biliyorsunuz iki tane sessiz yani ünsüz harf çok yan yana gelmiyor. Bunu önce bir dakika yapın, sonra iki dakika yapın. Bakın normalde egzersizlerimde bu süreçte seviyede bu burada yoktu. Size sadece harfler üzerinden göstermiştim. Ee, bir sonraki egzersizimizde, sonraki videoda bununla başlayalım. Fakat arkadaşlar bu yoktu, içimden geldi. Bu sonraki videoya kalsın. Şu anki ödeviniz bunu bir kitaptan yapmak, bir okuma kitabından yapmak. Önce bir dakika, sonra iki dakika, iki tane ünsüz harfi yan yana buluyorsunuz. Bulanlarla yorumlarda buluşalım. Sonraki videoda kendi harflerimizden, kendi kitabımızdan devam edeceğiz.